Şimdi değerli izleyenler konuğumuza döneceğiz. Ee, Salih Bey bizimle birlikte Bulls Yatırım Finansal Analisti Salih Sever. Hemen dönelim. Salih Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen soralım, artık ay sonuna yaklaşıyoruz. Hatta yıl sonuna da yaklaşıyoruz. Önümüzdeki en önemli beklenti olarak herhalde bizim borsamız için Aralık ayındaki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı var. Yurt dışından da yurt içinden de tahminler geliyor konuyla alakalı. Sizin bakışınız nedir bir indirim, indirim oranı ve Merkez Bankası'nın nasıl bir karar metni yayımlayacağı? Buyurun, dinliyoruz sizi.
Son toplantıda gelen sinyaller indirimlerin yavaşlayabileceği ihtimali üzerine kuruluydu aslına baktığımızda. Ee, ancak burada temel odak elbette ki enflasyonun, daha doğrusu dezenflasyonun müsbet seyri, dezenflasyonun devamlılığı halinde Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle alakalı halen iyi bir oyun alanı olduğunu biliyoruz. Ee, aslında son toplantıda bunun aksinde bir metinin çıkmasının sebebi gelen enflasyon datasının e, oldukça piyasa beklentisinin üzerinde olmasıydı. Şimdi Kasım ayındayız. Kasım ayını bitirmek üzere, üzereyiz. E, yaklaşık bugün de sayarsak e, dört gün sonra Kasım ayını fiili olarak tamamlamış olacağız ve Kasım ayı enflasyon verisini beklemeye başlayacağız. Aralık ayının üçüncü gününde enflasyon verisi açıklanacak. Şu an itibariyle öncü verilere baktığımızda enflasyonun Kasım ayında e, piyasa tarafından olumlu sayılabilecek bir seviyede gelebileceği görülebiliyor. E, şu ana kadar yapılmış olan öncü verilere göre hesaplamalarda yüzde bir on ila yüzde bir yirmi arasında bir koridorda enflasyon rakamının gelmesini bekliyoruz. Bu bize ne anlatır? Ee, geçtiğimiz üç ay enflasyonda e, bizi zorlayıcı verilerle karşı karşıya kalmıştık. Ancak Kasım ayında özellikle kış meyve ve sebzelerinin e, tezgahlara inmesiyle yaş sebze meyve tarafında olumlu bir yansıma oldu. E, bunun haricinde birçok e, branşta, birçok kolda e, artırımlarını önemli bir seviyede tamamlamış gibi değerlendiriyoruz. E, olumlu bir veri gelmesi dahi ihtimalinde e, Merkez Bankası için oyun alanı yeniden açılacaktır ve faiz indirimlerinin devamlılığını bekleyeceğiz burada. E, şu an itibariyle Merkez Bankası'nın Aralık ayında e, yüz puan indirim yapması yönünde beklentiler şekilleniyor. E, ancak gelecek olan enflasyon verisi buradaki artış oranının yükselmesi ihtimalini kuvvetlendirir. E, piyasa böyle bir beklentiye girebilir. E, bu beklentiyle birlikte de piyasalara e, pozitif bir yansıma olma ihtimali doğar. üç Aralık'ta gelecek olan veriden yaklaşık on beş gün sonra Merkez Bankası Kurulu, Para Politikası Kurulu toplanacak ve faiz kararını verecek. Bu on dört günlük sürede Merkez Bankası'nın yüz puandan daha yüksek bir indirim yapması ihtimali piyasalar tarafından olumlu algılanabilir. Bu olumlu algılamada öncelikle bankacılık sektörüne, akabinde holdingler ve sigorta tarafına olumlu yansımalar yapabilir ve bu yansımayla birlikte de piyasamıza bir momentum kazandırabilir. Teknik seviyelerde de bakarsak az önce de zikrettiğiniz gibi on bin sekiz yüz elli seviyesindeyiz. Yaklaşık bir haftadır bu seviyelerde hareket ediyoruz. on bin sekiz yüz ila on bin dokuz yüz arasında bir koridora sıkıştık gibi bir görüntü söz konusu. Piyasalara bu olumlu yansımanın oluşması halinde on bin sekiz yüz ellinin üzerinde on bir bin seviyelerine öncelikle hareketlenmemiz mümkün. Sonrasında da on iki bine doğru yeni bir hareketlenme olabilme ihtimali Merkez Bankası'nın alıcı yapacağı toplantıda alacağı faiz indirim kararına bağlı. Elbette Ocak ayındaki beklentiler de piyasanın yönünü önemli ölçüde şekillendirir.
Salih Oğuzhan Sever, Bulls Yatırım Finansal